Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar e, dün paylaştığım kupon e, geldi arkadaşlar. Ama yalnız e, e, YouTube'da paylaştığım kuponun bir mi iki maçtan e, yattı. Ama diğer çoğu maç geldi. E, TikTok'ta da paylaşmıştım bir kupon. O geldi. beşi geldi. beş maç paylaşmıştım. beşi de geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğüm maçlar e, kafanıza yatıyorsa oynayabilirsiniz. Rennes Bordeaux bir buçuk üstü. E, Balaton iki buçuk üstü. E, Monaco Paris iki buçuk üstü. E, Espanyol Girona bir buçuk üstü arkadaşlar. dört maç, e, bu dört maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. E, bugün herkes Rennes'e yüklenecek ki Bordeaux'da gol bulacağını düşünüyorum. E, Balaton son e, maçta e, bayağı bir altmış dört mü beş gol atmıştı. E, formunda güzel goller atıyor. Monaco Paris, Monaco bir gol bulursa Paris'te yenmek için elinden geleni yapacak diye düşünüyorum. Ee, Espanyol Girona'da, Girona deplasmanda e, daha önce Espanyol'a gol attığını düşünüyorum. Ve oranı Espanyol'un çoğaldığı için bir buçuk, bir buçuk üstü oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar kafanıza yatıyorsa oynayabilirsiniz. Kafanıza yatmıyorsa takipte kalın. Benim e, analiz ve bulduğum maçlar bunlar. Bugünlük bu kadar maç var. E, şimdiden herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.